Takıma selam versem pişman olur muyum acaba? Deneyelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Selam alan Müslüman kardeşlerim. Selamlar. Aleyküm selamlar Mahmut kardeşim. Ucube gibi frenzimi çektim arkadaşlar. Kırın onu. Çok iyisiniz. Oha oğlum ne oluyor? Fade'in esini kıran takımım var. Daha iyisi olabilir mi? Ne oluyor? Ne oluyor?
Arka açılıyor.
Tam bu öldü. Kıramadım kanka, özür dilerim. Özür dilerim kanka, ne olur beni affet. Zınk! İyi sattım. Bayağı da kötü oynadım he.
Bir düşman kaldı.
Helal. Allah, bu AFK gelecek mi?
Beyler remake verelim mi? Remake ver remake.
Ya ne güzel oynuyorduk ya. İsimlere bakıyoruz tekrar. Gojo Sensei animecimiz var. Karşıda güzel. Aurelion Sa, LoL'cu espritüel bir eleman var. Baldız Oplatan TR sunucusundan biri. KS Koru boşver.
Sonu kötü biter.
Kingdom anasını mı? Aha.
İyi deneme.
Hehe.
Hadi hadi hadi.
O kill alamaz animeye çalışamadım diye ağladım. Ya kardeşim ne kadar hızlı geliyorsun ya. Koşuyor, o da koşuyor benim gibi, doğru. Niye gelmesin ki? Allah. Oo Jet. Yavaş kanka, sakin.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyun.
Jet bir sakin. Jet sakin ol.
Spike A'da düştü.
Jet sakin ol. Jet sakin. Ne yapıyor oğlum? Sakin olsa 5 kill alacak ya. Oradan döndü galiba.
Ben kaçar.
Hadi alalım.
Kanka side'da adam var ya.
Spike B'de düştü.
Ya ben Fracture'da şurada bekleyenlerden nefret ediyorum arkadaşlar. Niye bekliyor ki ya? Saçmalık ama.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Oy. Spectre'yi al artık. Allah, bizim Jet. Panik atak adam. Panik atak. Ya sen panik atak geçiriyorsun. Yapma, niye pikliyorsun? Babacım biliyorum ben seni. Ben biliyorum seni. Helal. Helal helal. Clove güzel aldırdı ele. Nereye gireceğiz ya?
Ben kaçar.
Ben B'ye girmek istiyorum galiba ya. Galiba B'ye girmek istiyorum. Galiba.
101.
Yat oğlum aşağı.
Yanlış. Ben kaçar.
Bırak amına. Yat oğlum aşağı yat.
İndi.
Ben gidiyorum ya.
Hızlı hızlı.
Canman yok mu? Yok ki canman. Allah, dünyanın en körü. Kanka ne yapıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Ya çok kötü oynuyorum ben.
Bu üç. Hadi hadi.
Bak. Çok kötü oynuyorum ya.
Ben kaçar.
Şunları iki tane birer tane headshot atıyorum. Orayı vuramıyorum. Ya kardeşim ilerle. İlerle. İlerle, sıra yapma. Heaven'da iki kişi var.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Dikkat.
Burada burada tepede.
Ben kaçar.
<laughs> Helal. Tamam, beni şimdi buradan ulti atacak. Ben de ulti atıp girersem ne olur? Kesin var ya, bir tane one tap yiyip öleceğim herhalde. İzleyin şimdi bak. Bir tane one tap yiyeceğim ya. Ulti açtım anda bak.
Hadi bakalım.
Ananı.
Kızardı. Yerde.
Attı ulti, attı ulti. Yemin one tap oğlum. Yat oğlum aşağı.
Bir düşman.
Yat.
Bu da dört.
Cız bız cız bız cız bız cız bız.
Aa burada burada burada.
Burası neresi? Ayıp ettin lan.
Pil bitiyor.
Ayıp ettin, ayıp ettin. Beni atacak. Şerefsiz. Lan bu ne? Ya benim niye guardianım var ya?
Bana neden kırmızı verdiniz ya?
Yemedik lan one tap. İlk defa amına koyayım. İlk defa valla.
Yakala.
Hop.
Hadi hadi hadi. Alın size.
Ayakta kalan
Lan! Ananı bak. Bizim jete panik atak dedik. Biz kendimiz panik atak olduk abi. Güzel.
Ben kaçar. Kestirmeden.
Kimse yok. Bizimkiler aldı.
bir düşman kaldı.
İntikam. İntikam şerefsiz. Ben panik atak değilim artık.
104 Jett. Kendi base tarafı.
Ben yanlış tutuyorum mouse'u. Kardeşim üstünde işte. Neyse, intikam aldık abi. İntikam aldık işten. İntikam aldık. O Reyna'yı öldüremedik panik atak yüzünden. Şimdi hatalarımızdan ders çıkardık. Aynen öyle. Yat oğlum aşağı. Tam yoru değilmiş ama ne olmuş yani. Taktiğimiz neydi? Senin o ananı bacını.
Dikkat dikkat.
Allah. Uy. Helal olsun.
Spike kuruldu.
Tamam, bu el ultimi açmayacağım. Yine biri için ultisi olduğu vakit ben de ulti açacağım.
Alın size.
Ya bir kere de vurayım ya. Helal. Canın alanı değil de o.
Birini vurdum.
Ya klon taklidi yaptı gerizekalı ya. Onlar ne yapıyor? Jett mi klon taklidi yaptı? Biliyorsun onun nerede olduğunu. Ya nasıl ayak? NT lan. Allah bismillah.
Dikkat.
Yine arka dikkat et.
Hızlı hızlı. Yerde.
O babayınızın var ya, o babayınız.
Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal. Alacağını biliyordum, o yüzden ben salmak istedim bizim Jett'e. Helal beyler, helal. Böyle. Böyle. Sizi böyle görmek istiyorum. Sızar mıyım? Sızar mıyım?
Spike yerleştirildi.
Kör atayım çık istiyorsan.
Sızdım.
Gittim mi sandınız?
Bir kere de onu da alayım bir kere de ya. Allah Allah.
Gizlice bakmak.
Malreis de pompalıyla oynuyormuş ya. Tipe bak. Oy.
Ama
Bir düşman kaldı.
Oy.
koru ki ben de çözeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koruyabiliyor musun?
Kanka uzakta.
Sis atıyorum.
Çöz, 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 çöz. Evet. Evet.
Ne buraya bakabilir misin?
Hızlı hızlı.
Ben öyle bakmak istemiyorum ya. Buralar.
Dikkat.
Ya zıplaya koşarak ne yapıyorsun amına? Aa, onun da olabilir.
Kanka burada.
Kanka main'de main'de.
Koru pus kanka.
Koru pus kanka.
Atıyorum.
Tamam.
Güzel.
Öyle.
Ben de pompalı oynamazsam benim adım da Emirhan değil.
İşi bitti.
Ya 146 ne el yani.
Öl ya. Allah öl.
Harbi altına sıç ya.
Öl öl.
Altına sıç.
Neyse.
Bir düşman kaldı.
Hadi bir bacak.
Evet.
Savunucular kazandı.
Güzel oyundu. MVP olduk ama çok kötü oynadım. Ama Gold ile böyle arkadaşlar. Kötü oynasanız bile MVP olabiliyorsunuz. Çok güzel bir yer olduğunu söyleyemeyiz ama yavaş yavaş çıkacağız. Böyle kötü oynadığımız halde bile 22 puanı götürdüysek her türlü çıkacağım ben buradan. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Discord'a gelin derdim ama Discord maalesef kapalı. Neyse ya, ağlayacağım şimdi. Görüşürüz. Bay bay.
夢追いかけて戦い続けろ。愛と勇気と友情。このブレードは俺の分身。力の限り燃えろ回れバリソ。